Gerçekten de bugün Wall Street Journal'da yayımlanan ve Beyaz Saray'daki kendi kaynaklarına atıfta bulunan acil bir haber, Donald Trump'ın tutumundaki ani değişikliği açıklıyor. Bir anda Ukrayna'nın zaferinden ve Rusların aldığı tüm toprakları geri alması gerektiğinden söz etmeye başladı. Gazete, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yakın zamanda planlanan ve Amerikan desteği gerektirecek yeni bir karşı taarruzu hakkında bilgi aldığını ve Donald Trump'ın bu desteği Volodimir Zelenskiy'e sağlamaya söz verdiğini yazıyor. Bu, Trump'ın birkaç kez Ukrayna'ya topraklarını geri almaya çalışması için zaman vermek istediğini, başka herhangi bir adım atmadan önce bunu yapmak istediğini tekrar tekrar söylemesini açıklıyor. Bu durum, Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine duyduğu hayranlığı da açıklıyor. Yine de bu bölümde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin hazırladığı karşı taarruz hakkında nelerin bilindiğini ve bir atılım şansının ne olduğunu inceleyelim. En önemlisi, bu olası taarruzda Donald Trump'ın rolü nedir? Benim adım Alexey Pechiy. Ve bu bölüme başlamadan önce bu YouTube kanalında her gün dünya genelindeki olaylarla ilgili birkaç haber, analiz videosunun yayınlandığını hatırlatmak istiyorum. Tüm haberlerden tamamen haberdar olabilmeniz için bu yüzden bu YouTube kanalına abone olmanızı ve bu bölüme beğeni bırakmanızı tavsiye ediyorum. O zaman bu bölüme şu hatırlatmayla başlayacağım. Sadece altı ay önce Oval Office'te Başkan Trump, Vladimir Zelenskiy'e Rusya ile savaşta elinde hiçbir koz olmadığını söylemişti. Bu yüzden savaşı durdurmak için herhangi bir şartı kabul etmenin zamanı geldi. Ama işte Salı günü yirmi üç Eylül'de Birleşmiş Milletler'de Donald Trump, Ukrayna ordusunun eylemlerini övdü ve Rusya'nın askeri çabalarını alaya aldı. En önemlisi Ukrayna'nın savaşı hala kazanabileceğini söyledi. Devamında onun alıntısı. Ukrayna, Avrupa Birliği'nin desteğiyle tüm Ukrayna topraklarında savaşmaya ve zafer kazanmaya muktedirdir. Onu ilk haline geri döndürebilir. Neden olmasın? Trump, Emmanuel Macron'la görüşmesinde bu düşüncesini yine kamuoyuna açıkladı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin bir atılım yapacağına inandığını ve bundan sonra ne yapılacağına karar verileceğini söyledi. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri Trump'ın bunu acilen yaptığını belirttiler. Bu açıklama kısmen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e baskı yapmak ve onu bir anlaşma yapmaya zorlamak içindi. Çünkü Trump ile Putin'in Ağustos ayında Alaska'da yaptığı görüşmeden bu yana savaşı sona erdirmede gerçek bir ilerleme kaydedilmemişti. Burada ayrıca belirtmek gerekir ki Trump'ın tonundaki ani değişiklik, Rusya'nın savaş alanında önemli başarılar elde etme girişimlerinde yaşadığı devam eden başarısızlıklar eşliğinde gerçekleşti. Rus ekonomisinin yavaşlaması ve Zelenski'nin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın desteğini kazanmak için gösterdiği hedefli çabalar da buna eşlik ediyor.
Trump, Zelenskiy ile görüşmeye hazırlanırken uzun süredir Rusya'ya karşı daha sert bir tutum alınmasında ısrar eden Amerika Birleşik Devletleri li yetkililerle son günlerini geçirdi. Buna Ukrayna özel temsilcisi Keith Kellogg ve Birleşmiş Milletler'deki yeni büyükelçi Mike Waltz da dahil. Ve hatırlatayım, ikisi de Ukrayna'yı destekliyor. Wall Street Journal bu konuda şunları yazıyor. Dubaikov'a göre durumu bilen iki kişi. Onlar Donald Trump'a savaş alanındaki mevcut durum hakkında bilgi verdiler ve son yıllarda Rusya'nın önemli bir ilerleme kaydetmediğini belirttiler. Kaynaklara göre Trump'a ayrıca cephede planlanan Ukrayna taarruzunun Amerika Birleşik Devletleri istihbaratının desteğini gerektireceği de bildirildi. Yetkililer Trump'ın yalnızca söylemini, politikasını ise değiştirmediğini söyledi. Trump hala Ukrayna'ya silah satışına izin veriyor, ancak Amerikan silahlarının Rusya'nın egemen topraklarına saldırı için kullanılmasını kısıtlıyor. İşte bu içeriden bilgiyle birlikte nedenini anlamak kolaylaşıyor. Trump şunu yazdı, alıntı: Ukrayna ve Rusya'daki askeri ekonomik durumu inceledikten ve tamamen anladıktan sonra, ayrıca bunun Rusya'da yol açtığı ekonomik sorunları gördükten sonra, bence Ukrayna, Avrupa Birliği'nin desteğiyle savaşacak ve kazanacak, tüm Ukrayna'yı eski haline döndürecek bir konumda. Yani aslında Trump bu konuda dürüst davranıyor. Gerçek durumu ona yakın zamanda Keith Kellogg ve Michael Waltz anlattı ve o da yeni öğrendi. Bunu Volodimir Zelenskiy de onayladı. Öte yandan Salı günü Zelenskiy, Şubat ayı sonunda Trump ile yaptığı başarısız görüşmeden ders çıkardığını gösterdi. Trump'ın destekçilerinden eleştiri alınca kendini düzeltti. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın yanındaydı. Salı günkü görüşmeden önce Zelenskiy, desteği için ona defalarca teşekkür etti, savaşı sona erdirme çabalarını övdü ve Ukrayna ordusunun savaş alanındaki başarılarını takdir etti. Trump daha sonra Zelenskiy'nin durumu net bir şekilde anladığını ve bu savaşın tüm yönleri hakkında iyi bilgilendirildiğini söyledi. Ancak Trump'ın tonundaki değişikliğin politikanın değişmesine yansıyacağı kesin değil. Şimdilik tehditlerine rağmen Rusya'ya karşı ciddi yaptırımlar uygulamaya hazır değil ya da Ukrayna'ya tüm topraklarını olmasa da önemli bölgelerini geri alması ve şehirlerini Rus hava bombardımanlarından koruması için gereken miktarda silah sağlamaya hazır değil. Yine de Donald Trump bir konuda sözünü tuttu. Salı günü Donald Trump, Volodimir Zelenskiy'e Viktor Orban'ı arayarak Macaristan'ın Rus gazı ve petrolü alımından vazgeçmesini sağlamaya çalışacağını söyledi. yirmi dört Eylül Çarşamba günü Donald Trump, Viktor Orban ile görüştü. Üstelik bu görüşme açıkça gergin bir tonda geçti. Çünkü Macaristan görüşmenin ayrıntılarını açıklamama kararı aldı. Demek ki övünülecek bir şey yoktu.
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov bile çarşamba günü Volodimir Zelenskiy'nin Donald Trump ile ilişkilerde baskın olduğunu kabul etti. Ama Rusya'nın Beyaz Saray'a kendi pozisyonunu iletme fırsatı olacağı söylendi. Ama burada Rusları bir başarısızlık bekliyordu. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile çarşamba sabahı bir araya geldi. Sonuç olarak Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı sitesinde sadece kısa bir mesaj yer aldı. Rubio, Lavrov ile görüştü. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşını konuştular. Zelenskiy gerçekten de fırsatı değerlendirdi ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşurken üye ülkelerin temsilcilerini bu savaşı uzatmaya devam eden Rusya'yı kınamaya çağırdı. Ayrıca durdurulmazsa Moskova'nın Avrupa'daki emellerini genişletmeye çalışacağı konusunda uyardı. Devamında alıntı, Ukrayna sadece ilk örnek. Rus insansız hava araçları Avrupa'da uçuyor, Rus operasyonları da diğer ülkelere yayılıyor. Şüpheciler Trump'ın sözlerinin anlamsız veya onun işlerden çekildiğini gösterdiğini iddia ediyor. Yine de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Ukrayna'nın bu savaştaki şansını açıkça abartması, aynı zamanda Avrupa'daki NATO üyelerine silah tedarik etmeye devam etme taahhüdüyle birlikte geliyor. Bu ülkelerde bu silahları Rusya'ya karşı kullanılması için Ukrayna'ya aktarıyor. Zelenski'nin itibarının yeniden yükselmesi, Şubat sonunda Oval Office'te aldığı eleştiriler düşünüldüğünde daha da şaşırtıcı. O görüşmenin durumu netleştirmesi gerekiyordu. Zelenskiy, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Kremlin'in söylemlerini benimsediğinden endişe duyduğunu belirttikten sonra, Trump ise buna karşılık o zaman Zelenski'yi seçim olmadan diktatör olarak nitelendirdi. Ama yirmi üç Eylül'e gelindiğinde Trump Zelenski'nin bazı söylemlerini bile benimsedi. Rus ordusunu kendisinden çok daha küçük bir ülkeye karşı yavaş ilerlediği için alaya aldı ve Ukrayna ordusunu övdü. Sonra Trump'ın alıntısı geliyor. Ukrayna'nın verdiği mücadeleye büyük bir saygı duyuyoruz. Bu oldukça şaşırtıcı. Sonuç olarak hatta Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı J D Vance bile Trump'ın Ruslara karşı inanılmaz derecede sabırsız hale geldiğini açıkladı. Vance şöyle alıntı yapıyor. Trump gerçekliğe tepki veriyor ve sahada Ruslara karşı çok sabırsızlaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı rakamları görerek savaşın Rusya'ya zarar verdiğine inanıyor. Trump, Ukrayna'daki tam ölçekli savaş konusundaki tutumunu değiştirmedi ancak Ruslara savunma durumunda onları neyin bekleyeceğini açıkça belirtti. Barışçıl çözümden vazgeçmeler. Eğer Ruslar Ukrayna konusunda barış görüşmeleri yapmayı reddederlerse bu kendi ülkeleri için çok kötü olur. Trump, muhtemelen gerçekten Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin planlanan taarruzu ve Avrupa'nın Ukrayna'yı desteklemeye hazır olması hakkında bilgi aldı. Bu yüzden şu anda onun görevi basit: engel olmamak ve NATO'nun silah tedarikine devam etmek.
Tabii ki Trump da övgüleri alacak. Bu konuda endişelenmesine hiç gerek yok. Burada bir üç nokta koyuyorum. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı yazın, kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Hoşça kalın.